Adamın biri bir haftanın yorgunluğundan sonra pazar sabahı kalkar ve keyifle bahçede gazetesini okur. Tam o sırada oğlu Serkan heyecanlı bir şekilde yanına gelir ve parka ne zaman gideceklerini söyler. Babası Serkan'a söz vermişti ama hiç dışarı çıkmak istemiyordu. Bir bahane uydurmalıydı. Gazetede gördüğü dünya haritasını eline alıp parçalara ayırır. Daha sonra parçaları Serkan'a uzatarak "Bir şartla parka götürürüm seni. Eğer bu harita parçalarını doğruca düzeltirsen birlikte parka gideriz." Serkan heyecanla odasına koşar ve beş dakika sonra geri döner. Babasına "Haritayı yaptım baba, dünyanın parçalarını birleştirdim." Babası hayretler içinde kalır. Oğluna bu kadar parçayı nasıl kısa bir zamanda birleştirebildiğini sorar. Serkan, "Bana verdiğin haritanın arkasında bir insan resmi vardı baba. İnsanı düzeltince dünya kendiliğinden düzeldi."
А нам было интересно, в сердце больше нету места. Ты забыл.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Hey, you broke my guitar!
If only I could feel, feel, feel pain.
This is too much.
That stings!
I'm so sorry.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde bilmesin de dur desin.
Me muero!
Leave me alone.
Are you kidding me?
Bad dog! Betrayal!
Kırıldı kanadım, kalbim yaralı, gönlüm yaralı.